Evet sayın seyirciler, bugün
Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle Köpek Cinsi Baran kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6 tane limon tozu birden ağzıma atacağım. Yanımda Zilan var. Bir de Muhammed var. O kameramandır. Kendini bir göster.
Merhabalar.
Şu an bunu ağzıma atacağım ama çok ekşi. Şimdi küçüğünü şimdi atalım. 5 tane.
Hayır, hepsini beraber atacak.
Ama çok şey ya benim. Çok şey ya. Çok ekşi.
Bence bir dene. Çünkü dünya rekorunu kıracak Baran Bey.
2
Ve 3. Evet. <laughs> Sakın, sakın çıkarmayın. Sakın çıkarmayın. Evet.
Su getir, su getir. Kapanma, kapanma. Su getir. Aa!
Topla bunları. Böyle topla.
Apış apış oldu.
Topla. Topla bunları Baran.
Bir peçete getir. Ay.
Merhaba çocuklar, bana ne götürürsün odası şey aldı.
Dişim gözüküyor.
Yok, gözükmüyor.
Videoyu izleyeceğim.
Hayır.